Önde. Önde vurduğunda hızlı sağına git. Koşuya. Hızlı. Kelebek. Kaldır. Kaldır, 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 kaldır. Önde. Kendi. Daha hızlı. İşte. Git, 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 git. Önde. Esne, esne, alçaklar esne. Öne doğru uzan. Uzan, ayaklarını yakala. Kafanı önüne kaldır. Esne, arka arkaya.
Senenin ilk kampını başlattık, milli takım kampını. Ee, Hırvatistan'da yapılacak olan Avrupa Kupası'yla Ümitlere start veriyoruz. Bu sene farklı bir uygulama yaptık. Pandemi sonrası ilk olduğu için biraz da e, dolayısıyla gecikmeli bir sezona giriş oldu. Türkiye'de ilk üçe giren sikletlerinde herkesi ilk maça götürüyoruz. Orada hem burada antrenman performansını göreceğiz. Hırvatistan'da da maç performansını görüp buna göre değerlendirme yapıp işlerine asıl kadroyu oluşturacağız. Büyük ölçüde bundan sonraki kamplarımız daha kısa olacak, daha az sayıda sporcuyla olacak ama daha çok hedefe uygun, Avrupa, Dünya ve E O F'a uygun bir programla yola devam edeceğiz. Şu andaki e, grubumuz bir önceki kamp dönemine göre, pandeminin başlarındaki yaptığımız kamp dönemine göre çok daha diri bir pozisyonda. Çünkü e, pandeminin gevşemesiyle beraber illerindeki antrenman sayıları arttığı için biraz daha canlı bir ekip. İnşallah sonuçları da güzel olur diye düşünüyoruz.